Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Hem çok güzel hem çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Benim elimde orta kalınlıkta bir böbe yünü var arkadaşlar. 3,5 numarada şişlerim var. Dediğim gibi modelimiz çok kolay bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ipimi kenara aldım arkadaşlar. Modelimiz 3 ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı 2 ilmekten oluşmakta. İlmeklerimizi, şişimizi alalım arkadaşlar. Ben kısa bir anlatım yapacağım için çok bir ilmek almıyorum arkadaşlar. Bize sayalım bakalım ilmeklerimizi. 3, 3, 3, 3, 3. Bir ilmek daha alalım. Bize yeterli. Bir düğüm atıp sıkılayalım örgümüzü. Modelimiz lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Ama siz istediğiniz lastiğin üzerine yapabilirsiniz. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Toplamda ben kaç ilmek almışım? 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 17 ilmek almışım arkadaşlar. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimiz ön yüzden kurulmakta arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Sonra sıradaki ilmeğimize giriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek doluyoruz ve bu ilmekten bunları çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar 1, 2 ilmek örüyoruz. Üçüncü ilmeğimize 1, 2, 3 kere dolama yapıyoruz arkadaşlar.
1 2 ilmek düz örüyoruz. 1 2 3 ilmek dolama yapıyoruz arkadaşlar. Yine 1 2 düz ilmek örüyoruz. 1 2 3 ilmek dolama yapıyoruz. 1 2 1 2 3 kere dolayıp ilmeğimizden çıkıyoruz. 1 ve 2 ilmek düz olarak örüyoruz. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Arka yüzdeyiz ve modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğini örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Sonra bir ilmek düz örüyoruz. Bu bizim 3 tane doladığımız ilmeğimiz. Bunu bırakıp ipimiz kendimizden tarafta olacak şekilde bu ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz örmeden. 1 2 ilmek düz. Bakın arkadaşlar, bu bizim doladığımız ilmeğimiz. İpimiz kendimizden tarafta ve bu ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek örüyoruz. İpimiz kendimizden tarafta, bu doladığımız ilmek. Bunu örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Yine bakın örmeden aldığımız ilmeğimiz. Örmeden sağ şişimizi alıyoruz, yani doladığımız ilmeğimizi. 1 2 düz ilmek. Yine bu bakın doladığımız ilmek. İpimiz kendimizden tarafta ve bu ipimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2. Modelimizin ön yüzündeyiz ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek düz örüyoruz. Yine bakın bu bizim doladığımız ilmeğimiz. Bunu düz olarak, yani almadan sağ şişimize aktarıyoruz. 1 2 düz ilmek. Doladığımız ilmeğimizi örmeden yine sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ilmek daha örüyoruz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Onu da düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve 4. sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek düz örüyoruz. Yine bakın bu bizim örmeden aldığımız ilmeğimiz. Bu sırada da Örmeden alıyoruz. Sonra 2 düz örüyoruz. Yine bakın bu bizim ilmeğimiz. Bunu örmeden yine sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. İpimiz kendimizden tarafta, örmeden alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Bakın bunu yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Bu ilmeğimizi örmeden yine sağ şişimizi alıyoruz. 1 2 düz ilmek. Birinci modeli kurduk arkadaşlar. Şimdi ben sizlere ikinci modeli kurmayı gösteriyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden sağ şiş boşalıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bakın arkadaşlar, burada ilmeğimizi düzeltiyoruz. İlmeğimizin düz olması lazım. Yine burada bu şişimizle 1, 2, 3 ilmek örüyoruz. Doluyoruz pardon. İlmekten çıkarıyoruz. Yine 1, 2 ilmek örüyoruz. Bakın bu ilmeğimizi düzeltiyoruz. 1, 2, 3 ilmek dolayıp çıkıyoruz. 1, 2. Bunu düzeltiyoruz. 1, 2, 3 ilmek doluyoruz. 1, 2 düz örüyoruz. İlmeğimizi düzeltiyoruz. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3 ilmek doluyoruz. Bu ilmekten çıkarıyoruz. 1, 2 ilmek örüyoruz. İlmeğimizi yine düzeltiyoruz. 1, 2, 3. 1, 2 düz ilmek. Bunu arkadan da bir sıra daha örelim. 1 kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Sonra bir düz ilmek ördük. Bakın bu bizim doladığımız ilmek. Bunu örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1, 2 düz ilmek. Bunu örmeden yine bu doladığımız ilmeği sağ şişimize alıyoruz. 1, 2. İpimiz kendimizden tarafta olacak şekilde bu doladığımız ilmeği örmeden boşalıyoruz. 1, 2. Yine örmeden bu ilmeğimizi boşalıyoruz. 1, 2. Yine örmeden sağ şişimizi alıyoruz. 1, 2.
Bakın arkadaşlar, modelimizi kurduk. İki defa kurduk modelimizi. Söylediğim gibi modelimiz çok kolay. Aşırı kolay bir model. Lastik de istemeyen bir model. Ama siz istediğiniz lastiği de kullanabilirsiniz. Veya haraşo üstüne yapabilirsiniz. Ben size modelimin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da modelimizin arka yüzü. Bu ön yüzü. Ben size ilerlemiş halini göstereyim. Bakın bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bu modelden ne olur dersek, bu modelden çok güzel bebek battaniyeleri olur. Bebek yelekleri olur, bebek hırkaları olur. Etol şalları olur ama biraz daha şiş numarasını kalın tutarsanız daha güzel olur. Etol şallara daha çok yakışır. Kendinize yelekler örebilirsiniz. Hırkalar, şallar, atkılar. Bütün modellere yakışacak bir model. Örgü modeli. Bu ön yüzü. Bu da arka yüzü. Arkadaşlar, modelimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.